Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız acaba?
Ben iyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şunu soracağım.
İyi olasın.
Dün bildiğiniz gibi Abdullah Öcalan bir açıklama yaptı. Ve PKK silahları bıraksın dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kaç sene önce yakalandı? 26 sene önce. Ve o günden beri neredelermiş? O kadar insanlar öldü. Ne olacak şimdi? Onu da dün televizyonda resmini gösteriyor. Çökmüş, bitmiş. Ta onun ahı gitmiş, vahı kalmış. Onu artık bilmiyorum. Ne yaparlar? İzlerler mi? Dinlerler mi? Dinlemezler mi? Ne oluyor? Önceden yapacaklardı bunu. Bitirsinler bu işi. İngiltere'de İRA, herhalde başka bir yerde Bask mı ne vardı? İspanya'da mı nerede? Bunlar nasıl bitirdiler? Bizimkiler ne bugüne kadar beklemişler? Madem ki böyle bir fikriniz vardı, baştan bu işi bitireydiniz. Geç kalınmış, tamam. O zaman oturun orada meclisin içindesiniz. 600 tane milletvekilisiniz. Halledin şu işi ya. Milletin başka derdi yok mu? Millet geçim sıkıntısına düşmüş. Karnını doyuramıyor. Yarı karın aç, yarı karın tok yaşıyorlar. Millet çocuğuna ekmek bulamıyor. Bunlar durmuşlar, durmuşlar. Akşam güneşi batacağı sırada denize gitmeye kalkıyorlar. Ya tamam da kardeşim, bu olmayacak bir şey değil. Bu bir gün içerisinde de biter. Anlasınlar, barışsınlar, bitirsinler. Bir daha bu savaş mavaş ortaya çıkmasın ya. Savaş nedir ya? Şurada kedi güvercini kaparsa ona dayanamıyorum. Martı güvercini kaparsa dayanamıyorum. Kuş kuşa saldırırsa ona şey yapamıyorum. Köpek kediyi kovalasa ona dayanamıyoruz. İnsanız candır o da ya. Bu kadar insan ölmesini mi beklediler? Neyse, bundan sonra akıllarını toplasınlar. Bu işe son noktayı koysunlar. Bu dava bitsin artık. Bundan sonra yarına bakalım. Bunu Avrupa bitirmiş, Amerika'sı bitirmiş. Onlar da yok. Bizde var. Bizde niye oluyor ki kardeşim ya? 100 milyona yaklaşmışız. Bugünden sonra artık siyaset de istemiyoruz, savaş da istemiyoruz, bir şey de istemiyoruz. PKK, MKK hiçbir şey istemiyoruz. Sıfırlasınlar. Bitsin. Bitsin artık. Yeter. Yeter ya. Televizyon açamaz olduk. Şurada şu olmuş, burada bu olmuş, şöyle olmuş, böyle ölmüş, böyle kalmış. Ya sizin başka şeyiniz yok mu ya? Güzel güzel konuları anlatın da aklımıza bir şey girsin, sizden bir şey öğrenelim. Bir milletvekili 50-60 bin kişinin oyuyla orada oturuyor. 60 bin kişiden sayarsan kaç bin, 50 milyon insanın oyuyla oturuyorlar 600 milletvekili. Ne yapıyorlar? Salla başı al maaşı. Ceylan derisi koltuklarda yatıyorlar, uyuyorlar. Lokantalarda bedava yemek yiyorlar. Rivayet halkın içinde diyorlar ki tas kebabı 15 liraymış mecliste. Burada kaç para? Kim yiyor? Ne yapıyoruz? Resmini yapamıyoruz. Onun için artık Burnumuza geldi. İstemiyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir şey istemiyoruz. Yani biri birine yan dönüp bakmasın, herkes yoluna gitsin.
Peki şu an AKP'nin tutumu ne yönde sizce?
Ne yapacak? İktidarını sürdürmeye bakıyor. Onun için de çeşitli planlar yapıyorlar. Muhalefet de yerinden memnun. CHP adım atmıyor. Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki yeniden geleceğim. 15 sene geldin, ne yaptın sen ya? Ne yaptın orada? Hiç. Ayak uydur, kol salla. Onun için ne iktidardan memnunuz, ne muhalefetten memnunuz, ne sağdan memnunuz, ne soldan memnunuz. Artık oy atmak istemiyoruz. Bıktık. Sağına da oy verdim, soluna da oy verdim. Verdim. MHP'ye de verdim, CHP'ye de verdim, AKP'ye de verdim, DYP Demirel'in partisi, ona da verdik. Ve ANAP'a da verdik. Verdik de ne oldu, ne gördük? Bugün geçmişi arıyoruz. Gelecekte de bugünü arattıracaklar. Zaten yok, zaten yok. Vay halimize, Allah acısın.
Teşekkür ederiz. Şunu soracağım. Dün bildiğiniz gibi Abdullah Öcalan PKK silah bıraksın dedi. Sizce şu an bu durum ile ilgili ne düşünüyorsunuz siz?
Ya hayırlısı neyse olsun.
Olumlu mu bakıyorsunuz peki?
E tabii ya, kardeşlik iyidir ya.
Hı hı.
Yani kardeşlik her zaman iyidir yani. Ben sana söyleyeyim mi? Yani barış savaştan iyidir ya. Yani kavgada yani en kötü, yani kavga etmek iyi bir şey değil ya.
Barış istiyorsunuz yani.
Ben her zaman yani öyle de olsa, vatandaşlar arasında da olsa yani her zaman iyidir ya bence.
Hı hı. Peki size şu an AKP'nin tutumu ne yönde?
Efendim? Ya siyaset sorma.
AKP'nin tutumu sizce ne yönde?
Siyaset sorma.
Teşekkürler.
Şey bakımdan
Abla ben de konuş.
Tamam hemen.
siyaset sorma yalnız yani her yerde savaş kötü ya. Ha, şimdi Ukrayna savaştılar, şimdi barışıyorlar. O kadar adam <laughs> öldü gitti yani. Yani bence yani en kötü barış en iyi savaştan iyi. Bilmiyorum anlatabildim mi ya?
Anladım. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bıraksın dedi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ha, bu durumda gene bizim Türkiye hükümetine büyük suç ve şey gelecek. O kadar asker şehit oldu. Bu adamı affetmezse etmekleriyle Türkiye'yi hakaret ettiler.
Hı hı.
Onun için olacağı bundan başka bir şey olmaz.
Şu an AKP'nin tutumunu olumsuz mu buluyorsunuz?
Olumsuz tabii. Senin oğlun eğer şehit olsaydı, benim oğlum olsaydı ben gider o adamı vururdum.
Hı hı.
Onun için yapacak bir şey yok. Ama eğer olursa, düzgün bir şey olursa güzel bir şey. Ama düzgün olacağını zannetmiyorum ben. Çünkü bu kaç senedir bunlar burada çırpınıyorlar. Kaç sene onlar da şehit verdiler. O yüzden çok dikkatli anlaşmak lazım.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Ben hiç konuşmuyorum.
Tamam, teşekkürler. Bildiğiniz gibi dün Öcalan mektup gönderdi ve PKK silah bıraksın dedi.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ona biz bir şey diyemeyiz. Bir şey dediğimiz zaman sıkıntı oluyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah hayırlı olur. Devlet için, vatan için, toprak için, bayrak için. Allah'ın izniyle hayırlı olur. Ben onu düşünüyorum.
Peki sizce şu an AKP'nin tutumu ne yönde?
Yani hangi açıdan soruyorsunuz?
Sürece olumlu mu bakıyor sizce?
Yani AKP'nin şu anda sürece olumlu bakıp bakmadığını zamanla göreceğiz. Daha önceki yapılan görüşmelerde genelde sonradan hep olumsuz çıktı. Ama şu anda bu süreç nasıl işleyecek, nasıl takip edilecek onu bilmiyoruz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Durum bu yani.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Silah bıraksın denildi bildiğiniz gibi.
Benim kulaklarım da duymadı ki.
Öcalan konuşma yaptı. Daha doğrusu mektup yolladı ve PKK silah bıraksın dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu açıklamasıyla ilgili.
Açıklaması gayet güzel. Ülkemize bir barış gelir. Bu düşüncem bu. Barış gelir ülkemize. İyi olur. İyi olur kızım.
Peki siz şu an AKP'nin bu konuda tutumu ne diye düşünüyorsunuz?
Gayet güzel, gayet iyi. Tutumundan da memnunum. Memnunum kızım.
Teşekkürler.